İslam dininde üç ayların önemi büyük. Her ayın önemi büyük olduğu gibi hazır Allah bu üç aylara özel bir emtiyaz tanımış. Bu aylarda yaptıklarımız diğer aylara nazaran daha faziletlidir demiş. Daha üstündür demiş bir ikram ederim." demiş. Bu nedenle Müslümanlar bu aylara diğer aylardan daha önem verirler, daha çok ibadetle, hayırlı hasenatla, güzel ahlakları celp ile geçirmeye gayret ederler. Hz. Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da ayları bize şöyle bildiriyor. Birinci ay Muharrem'dir. Müslümanların yılbaşısı Muharrem'dir. Bugün, bugün yapılan yılbaşıların ne Hristiyanlıkla Müslümanlıkla uzaktan yakından hiçbir ilgisi yoktur. Alakası yoktur. Bu yılbaşılar uydurmadan başka bir şey değildir ve geçirilen durumları da görüyorsunuz. İslam'la uzaktan yakından bağdaşacak bir hali yoktur. Bu nedenle hatta bir isyan gecesidir. Şerafettin Zeynel Abidin Hazretleri bu miladi yılbaşı yani 9 gün önce geçirilen miladi yılbaşı için diyor ki gökyüzündeki melekler, yeryüzündeki yapılan isyana karşı feryat ederler. Tahammülleri kalmaz. Ve yeryüzünde o masiyetin kokusu melekleri taciz eder, rahatsız eder. Siz Müslümanlar o gece kabak pişirin diyor. Bu kokunun izalesi tabak kokusuyla giderilir. Meleklere bir yardımcı olmuş. Onları bu şerif kokudan, yeryüzündeki yapılan masiyetten, meydana gelen kokudan kurtulmalarına bir denze vesile